Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resim nasıl çizilir? Ay, resimlerimizi göstereceğiz. Bir dakika. Şimdi şöyle bir araba çizdim. Şu çizgiyi boşu boşuna yaptım. Şöyle bir araba. Sonra Hello Kitty çizdim. Şunu bakmayın. O yanlış yapım. Şu işte sağdaki. Bir de yeni bir tane daha büyük büyük büyükü Hello Kitty'nin büyüğü. Bir de Hello Kitty tarken bu kadar değil tabii ki. Bir de şu araba da var. Şu araba da Twitter. Twitter'ın kuşu var. Burada da ne vardır? Facebook'un F'si. Twitter'ın kuşu. Twitter'ın eski simgesi T. Arkadaşlar daha çok çizdik, bir dakika. Arkadaşlar bir de şöyle bir tane kuş. Başka. Şöyle bir tane, 3 tane köpek çizmeye çalışacaktık, çizemedik. Bir de Tom yatarken.
Bir kedi.
Bir de Balık, kedi.
Balık, kedi.
Kız kulesi. Deniz neydi bu?
Deniz kızı.
Deniz kızı. Arkasında aha şey neydi lan bunun ismi? Evre neydi bunun ismi?
Kız Kulesi.
Kız Kulesi'nin sulu versiyonu. Bu da bir dakika. Bir de şu Kız Kulesi işte. Bir de köpeğimiz var. Ve köpeğimiz bu. Başka? Başka? Bir de bir tane kuşumuz geliyor. Kuş. Bir dakika. Balığımız.
Kuş. Çık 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 öterken. Bu da ördek.
Vak vak.
Deniz kızı.
Yüzü.
Yüzü. Bu da çilek kızı. Boyamadık biz bunu, unuttuk. Bakalım. Beyler bir de tavus kuşu çizdik. Ama çok benzedi. Bir dakika lan bunu. Ha. Bir dakika.
Öyle değil. Şöyle tutuluyor.
Kuş. Sonra şöyle bir tane
aslanımız var.
Yıldız çizdik. Herkes çizer onu.
Bir tane kaplanımız var.
Kaplan. Doğada çizdik.
Yılbaşı ağacı var. Ondan
Bir de Diş perisi var.
diş perisi var.
Bunun ne olduğunu ne ben bilirim ne Allah bilir.
Aslan.
Aslanın yüzünü çizdik. Ne ben bilirim ne Allah bilir. Bu da aslan. Çilek.
Kiraz.
Ay kiraz. İki şeytan kiraz arada.
Son olarak silahlarımız var.
Evet, silahlarımız. Tabanca çizmiştim. Mermi güzel oldu mu yazarsınız yorumlara. Bir de taramalı çizdim. Bu kadar mı? Bu kadar. Ha, bir
Bir tane daha var bir.
Ne olabilir, ne olabilir? Bu da bir silah. Tak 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 M4 CT dır dır dır. Güle güle beyler, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biz bunları hep kendimiz yaptık. Zaten benzemiyor mu ya? Bak bak bak. Hep kendim yaptım. Bak benzemiyor mu aga? Bak şuna bak bak. Aa bak şu bile benziyor. Şu kadar oldu beyler. Bismillahirrahmanirrahim. Daha çok yapacağız.
Beyler bir dakika. Beyler bir tane daha resmimiz var. Du, du, du. Bir dakika, ne yazıyor? Gülümseyin ve abone olun. Du, du, ç, du, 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 ç, du, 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 ç, du, du, ç. Güle güle, abone olmayı unutmayın. Unutmayın ve güle güle.